Şu an size on beş yıl önce sıradan bir salı günü öğle yemeğinde ne yediğinizi sorsam ya da iki bin sekizin yağmurlu bir akşamında üzerinizde hangi tişörtün olduğunu, imkansız değil mi? Sizin için o günler silindi, yok oldu. Ama dünyada öyle biri var ki onun zihninde geçmiş diye bir kavram yok. O her saniyeyi, her nefesi, her acıyı şu an yaşıyormuşçasına hatırlıyor. Bu bir süper güç mü yoksa bir insanın başına gelebilecek en korkunç lanet mi? Hazırsanız kendi zihninin içine hapsolmuş zaman yolcusu Aurelien Hayman'ın Unutamamanın Cehennemine hoş geldiniz. yirmi yedi Mart iki bin on dört, Perşembe, saat tam on altı. Lütfen bir saniye durun ve o ana gitmeye çalışın. Neredeydiniz? Üzerinizde ne vardı? Hangi şarkıyı mırıldanıyordunuz? Muhtemelen zihninizde kocaman, karanlık bir boşluk var. Beyniniz o günü gereksiz veri olarak etiketledi ve sildi. Oysa Aurelien Hayman için o gün, şu an bu videoyu izlediğiniz an kadar canlı, renkli ve somut. O gün yediği yemeğin tuz oranından, penceresine konan kuşun kanat rengine kadar her şey. Cardiff'in gri gökyüzü altında doğan Aurelien, hayatının ilk perdesinde bizden biriydi. Çocukluk yılları herkesinki gibi flu anılarla, yarım yamalak hatırlanan doğum günleriyle doluydu. Hafızası ortalama bir insanınki gibi geçmişi eleyerek bugüne taşıyordu. Fakat takvimler iki binlerin başını gösterdiğinde Aurelien henüz on bir yaşında bir çocukken beyninin derinliklerinde sessiz, ağrısız ama dehşet verici bir değişim başladı. Ergenliğe adım attığı o günlerde zihnindeki sil tuşu devre dışı kaldı ve sürekli kayıt modu devreye girdi. Başlangıçta bunun bir oyun olduğunu sandı. Çocuk aklıyla herkesin dünyayı böyle algıladığını, herkesin aylar önceki bir salı gününü saniyesi saniyesine hatırladığını düşünüyordu. Ancak yaş aldıkça zihnindeki bu devasa arşivin sadece ona özel bir yük olduğu gerçeğiyle yüzleşecekti. on dört yaşına geldiğinde artık farklılığının adı konmamış bir yalnızlığa dönüşmeye başladığını hissetti. Bir öğle arası, okul bahçesinde arkadaşlarıyla şakalaşırken laf arasında geçen yirmi dört Haziran'da ne yaptığımızı hatırlıyor musunuz diye sordu. Arkadaşları ona boş gözlerle baktı ama Aurelien durmadı. O günkü hava durumunu, bir arkadaşının ayakkabısındaki çamuru, diğerinin kantinden aldığı sandviçin içeriğini tek tek sıraladı. Arkadaşlarının bakışlarındaki ifade hayranlık değil, saf bir şaşkınlık ve biraz da ürpertiydi. Belki uyduruyordur diye düşündüler. Çünkü insan beyni böyle çalışmamalıydı. İşte Aurelien o bakışları gördüğü an zihnindeki kalabalığa rağmen dünyada yapayalnız olduğunu ilk kez iliklerine kadar hissetti. Yıllar geçtikçe Aurelien, hafızasını sınırlarını zorlayan bir deney faresi gibi kendi zihnini test etmeye başladı. Örneğin aşk acısı. Hepimiz yaşadık, hepimiz üzüldük ama zamanla o yüzler soldu, o sesler silindi. Aurelien içinse durum trajikti. bir Ekim iki bin altı Pazar gününü asla unutmuyordu. Cardiff yine bulutluydu. Radyoda Van You şarkısı çalıyordu ve hoşlandığı kız gözlerinin içine bakarak hayır demişti. Aradan yıllar geçmesine rağmen Aurelien o anı hatırladığında midesinde aynı krampı, kalbinde aynı sızıyı hissediyordu. Zaman onun yaralarını sarmıyor, aksine yarayı her gün yeniden deşiyordu. Sadece büyük olaylar da değil, o reddedilişten bir gün önce otuz Eylül Cumartesi günü giydiği mavi tişörtü, şehir merkezindeki yürüyüşünü, hatta o hafta evlerinde yaşanan basit bir elektrik kesintisini bile dün gece yaşanmış gibi biliyordu. Ailesi ve çevresi zamanla onun bu durumunu kabullendi. Aurelien de başlarda bunu bir süper güç gibi görerek egosunu okşadı. Ama madalyonun diğer yüzü karanlıktı. Kontrol onda değildi. Bir parfüm kokusu, bir korna sesi onu anında yıllar öncesine, belki de hatırlamak istemediği berbat bir ana ışınlıyordu. İstemsizce yapılan bu zaman yolculukları onu şimdiden koparıyor, geçmişin hayaletleriyle yaşamaya zorluyordu. Acaba deliriyor muyum korkusu içini kemirirken üniversite yıllarında bir ışık yandı. Jill Price. Amerika'da yaşayan ve hiçbir şeyi unutamayan kadın olarak bilinen Jill'in hikayesi Aurelien'e yalnız olmadığını gösterdi. Jill, hayatını kontrolsüz ve yorucu bir film şeridi olarak tanımlıyor, bu durumu yaşayan bir cehenneme benzetiyordu. Aurelien, kendi cehenneminde bir yoldaş bulmuştu. Bilimsel bir açıklama bulma umuduyla Hull Üniversitesi'nden Profesör Giuliana Mazzoni'nin kapısını çaldı. Profesör ve ekibi karşılarında duran bu genci didik didik inceledi. Masanın üzerine rastgele tarihler atıyorlar. on dokuz Ekim iki bin dokuzda ne oldu? Hava nasıldı? T V'de ne izledin diye soruyorlardı. Aurelien, zihnindeki kütüphanenin raflarından o günün dosyasını saniyesinde çekip çıkarıyor, en ufak detayı bile atlamadan anlatıyordu. Araştırmacılar meteoroloji kayıtlarını ve T V arşivlerini kontrol ettiklerinde donup kaldılar. Her şey ama her şey milimetrik olarak doğruydu. Teşhis konuldu. Hipertimezi, yani üstün otobiyografik bellek. Dünya üzerinde sadece bir avuç insanda görülen son derece nadir, büyüleyici ve bir o kadar da ürkütücü bir sendrom. Fakat burada bir parantez açmak zorundayım. Ne güzel işte, sınavlara çalışmasına gerek kalmaz dediğinizi duyar gibiyim. Yanılıyorsunuz. Hipertimezi akademik bir süper zeka değildir.
Aurelien, lise yıllarındaki tarih sınavında kitabın yüz seksen beşinci sayfasındaki paragrafı hatırlamıyor. O paragrafı okurken sınıfın ne kadar sıcak olduğunu, arka sırada kimin fısıldaştığını, hocanın kravatının rengini hatırlıyor. Yani bu hafıza ansiklopedik değil, tamamen otobiyografik ve duygusal. Bu yüzden hipertimezi hastaları birer dahi değil, sadece geçmişin duygusal yükünü sırtlarında taşıyan hamallardır. Beyin taramaları da bu hamallığı kanıtlıyordu. Biz sıradan insanlar bir anıyı çağırırken, beynimizin sağ ön lobunu nazikçe kullanırken, Aurelien'in beyni bir diskodaki lazer şovları gibi parlıyordu. Aurelien hatırlamıyor, o anı yeniden yaşıyordu. Zihnimde tarihlerin resimleri var, aralarında hiç boşluk yok, hepsi bir bütün diyerek tarif etmişti bu durumu. Peki bu bir lütuf mu yoksa sofistike bir işkence yöntemi mi? Yaş ilerledikçe Aurelien cevabın ikinci şıkka daha yakın olduğunu fark etti. Çünkü hayat sadece güzelliklerden ibaret değildir. Utançlar, kavgalar, hayal kırıklıkları. Zaman denen ilaç bizler için bu anıların üzerini örter, keskin hatlarını yumuşatır. Ama Aurelien'in bünyesinde bu ilaç etkisizdi. on yıl önce en yakın arkadaşıyla ettiği bir kavgada duyduğu ağır bir söz, aradan geçen zamana rağmen zihninde yankılanmaya devam ediyordu. Bizler oldu bitti, unuttuk gitti diyerek barışabiliriz. Ama Aurelien o arkadaşının yüzüne her baktığında o anı H D kalitesinde tekrar yaşıyor, o sözün yarattığı öfkeyi ilk günkü tazeliğiyle hissediyordu. Bu yüzden affetmek onun için dünyanın en zor eylemiydi. Affetmek unutmayı gerektirir. O ise unutmaktan acizdi. İlişkileri bu yüzden hep yaralıydı. Sevgilisiyle tartışırken yıllar önceki bir hatayı dün gibi hatırlıyorum demek bir ilişkiyi zehirleyen en tehlikeli cümledir. Ve Aurelien bu cümleyi kurmamak için dilini ısırmaktan yorulmuştu. Ve geceler, zihnin susması gereken o karanlık saatler. Çoğumuz başımızı yastığa koyduğumuzda günün yorgunluğunu atarız. Aurelien ise yastığa başını koyduğunda beynindeki sinema salonunun perdesi açılıyordu. İstem dışı gelen anılar, pişmanlıklar, keşke öyle demeseydim dediği anlar bir film şeridi gibi gözlerinin önünden akıyor, uykusuzluk en sadık dostu haline geliyordu. Zihninde bir kapat düğmesi yoktu. O gürültüyle, o kalabalıkla uyumayı öğrenmek zorundaydı. Aurelien bu lanetle baş edebilmek için tek çareyi yine kendi içinde buldu. Kabullenmek ve dönüştürmek. Edebiyata sığındı. Madem unutamıyordu, o halde yazacaktı. Zihnindeki o taşan nehri kağıt ve kalemle dizginlemeye çalıştı. Anılarını öykülere döktü. Karakterler yarattı.
Ve o yükü biraz olsun kağıtlara devretti. Meditasyonla anda kalmayı öğrendi. Geçmişin o güçlü çekim kuvvetine karşı direnerek sadece şimdiki nefesine odaklanmaya çalıştı. Tamamen kurtulması imkansızdı ama en azından o dalgalarla sörf yapmayı öğreniyordu. Bugün Aurelien Hayman otuzlu yaşlarında Cardiff'te hayatına devam ediyor. Dışarıdan baktığınızda sıradan bir adam ama onun gözlerinin içine baktığınızda orada binlerce günün, milyonlarca anın hiç silinmeyen kaydını görebilirsiniz. O, geçmişin canlı bir tanığı, zamanın tutsağı. Bir sonraki videomda size hafızası her otuz saniyede bir sıfırlanan, karısını her gördüğünde ilk kez görüyormuş gibi sevinen adamı anlatacağım. O adam anın içinde hapsolmuştu, geçmişi yoktu. Aurelien ise geçmişin içinde hapsolmuş durumda anı yakalamakta zorlanıyor. İkisi de uçurumun iki farklı kenarı ve bizler ortadaki o güvenli köprüde, yani normal olmanın konforunda yürüyoruz. Acılarımızı unutabildiğimiz için, utançlarımız zamanla silikleştiği için ne kadar şanslı olduğumuzun farkında bile değiliz. Bizler acılarını unutabildiği için şanslı olanlarız. Ama emekten ve hikayeden geriye güzel bir iz kalsın istiyorsanız lütfen beni unutmayın. Abone olarak vereceğiniz her destek yeni hikayeler anlatmam için bana nefes oluyor. İyi ki varsınız.